Zaten tepkilerin odağında olan Tokat Havalimanı'nın çatısı uçtu. Terminal binası yapılırken güneşin yönü doğru hesaplanmadığı için buzlanma yaşandığı bildirildi. Havalimanının çatı ihalesinde ise 26 milyon lirayla bir mühendislik firması kazandı.
Hayırlı olsun diyoruz. Ya Allah! Bismillah.
1,2 milyar liraya yapılmıştı. Muhteşem havalimanının çatısı uçtu. Tokat Yeni Havalimanı Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın katılımıyla açılmış. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu muhteşem eser olarak nitelendirmişti. Havalimanının maliyeti ise kamulaştırmalarla birlikte toplam 1 milyar 200 milyon lira olarak açıklanmıştı. Yapımı esnasında Tokat Havalimanı terminal çatısı iki kez rüzgardan dolayı uçtu. Terminal binası yapılırken güneşin yönü doğru hesaplanamadığı için buzlanma yaşandığı bildirildi. Ayrıca yoğun yağış olduğu günlerde havaalanı terminalinin su aldığı belirtildi. Havalimanının çatı ihalesini 25 milyon 943 bin TL'ye bir mühendislik firması kazandı.
Çatıda damlamalar olduğu ve bunun proje bazında kaynaklandığı söylendi. İki defa ihale edilmiş bir yer. Şimdi üçüncü kez ihale ediliyor. Milyonlarca yoksulun olduğu ülkemizde kamu kaynaklarının bu şekilde kullanılması içimizi acıtıyor. Üzülüyoruz. Erdoğan'ın programına yetişecek diye böyle fahiş hatalar yapılıyor.
Yap işlet devret modeliyle yapılan projeler siyasilerin de gündeminde.